Evet, yayında mıyız? Yayındayız. Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugünün 25. introsu. Çünkü uzun süredir video çekmiyoruz. Ahmet ve bir arkadaşımızla birlikte T90 sürüyoruz. İnşallah güzel, killi, bol, contentli bir maç çıkar. Uzun süredir de zaten Squad ya oynadık herhalde 2 ay falan önce ama video çekmedik. Eller birazcık soğuk olabilir. Şu an Ahmet bizi bir köye getirdi. Power Station. Biz kime...
Buradan geçiş yok mu?
Aa, dur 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 dur. Hold hold hold. Kaç? Bu bizim araç mı?
U'ya bas. Bizim BMP var solda.
Ha, bizim araç. Bizim şu bizim BMP değil değil mi?
Evet.
Bizim mi Ahmet?
Yeah. Bizim o.
Ha bizim. Korktum, Allah çarpsın.
It's our BMP. It's our from our team. Yeah.
Hangi ülkeden olduğumuzu bilmiyorum. Rakibin daha doğrusu. Biz Rusuz, Kanadyen.
Where?
Ahmet enemy işte, bence de Aynen ben gördüm ya.
Oh.
It's enemy BMP.
Ahmet görmüyorum şu an.
Okay.
Hiç hoş olmadı. Neyse. Hayırlısı.
9, I'm gonna pull you Go back.
İlk elin günahı olmaz.
Stand by.
Okay.
Ahmet git az önceki yere, az önceki yere git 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 git. Burası mıydı lan az önceki yer?
Evet burası. Evet burası.
Gözükmüyor bir şey. Şu an gözüküyor, gözüküyor, gözüküyor.
Görürsün ya.
Kaç?
Okay, it's here, it's here.
400.
I'm gonna
Motoru gitti şurada.
Tamam.
Engine down, ağaç arkasında kaldı. Göremiyorum.
Sıkarsın sen.
Birazcık öne gel. Şurada bir yerde olması lazım.
Okay, prepare to
Şurada bir yerde. Ağaçların arkasında Ahmet, şurada.
Sen sık ağaçlara.
Öyle mi diyorsun?
Hı hı.
Vallahi sıkmayalım, köprü var çünkü. Köprüye vuracağından eminim. Ama o elemanın motoru yok şurada.
Oh yeah, okay. Nice. We tagged him. I was gonna tell you, but okay, let's go.
Ahmet işte ben dedim ya, bu oyun uzun süredir girmeyince acaba güncelleme geldi de bunlar aslav mı var, şey mi var dedim. Ruslara eklemişler. Aa dur Ahmet, şurada bir şey gördüm.
That was nice call by you really good job, really good job.
Bir şey gördüm de neyse. Şurada bir şey var Ahmet. Dur Ahmet, gördüm Ahmet, arkaya gel. Şu bizim mi? Şu bizim mi?
Ne? Evet o bizim, o bizim ya.
O bizim aynen. Az önce o elemanların motorunu patlattık bu arada ya, ben ona eminim.
Evet söyledim. Ben bilmiyordum onu.
Yeah, it's on fire.
It's on fire mı?
Hı hı, patladı patladı.
Let's take a piss.
Vay.
I'm almost done. Tank, I'm almost done building it, by the way.
Okay.
Güzeldi o.
Thanks, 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 guys, thanks, guys, thanks. Really appreciate, really appreciate.
No problemo.
Evet, ufak bir atraksiyondan sonra ya normalde bu kadar ne diyor bu adama?
I don't hog this point too much, alright? It's good to defend, but we also need to be on
See you later.
Tepki göstermeyiz arkadaşlar ama uzun süreden sonra bir de rakibe falan da bakamadım şu uygulamadan.
the offense. Try and link with 9 at some point.
Okay.
Try and break through the
Yeah, but those are very forced areas.
east.
I don't want to go into there. They are just like death traps.
2 hours later.
Musab, Musab, şurada alet var.
Neresi? İşaretli. Ahmet göremiyorum.
Bekle bunun altına, evet, göremiyorum.
Evet. Yayındayız zaten.
Enemy.
Wait, wait, wait.
Alet bir tane ceset var Ahmet de herhalde o cesedi demiyorsun.
Vallahi şu an çok kötü bir pozisyonda tank Ahmet.
Tamam bekle. Şu helikopteri vursana, iniyor. Düşman helikopteri.
Helikopter gördüm, bekle.
Vur.
Evet, heli down.
Güzel.
Aha lan şu, oğlum alet geliyor lan.
Aa, loji var, loji var, loji vur.
Loji yüklüyorum.
Shoot the logi. Do you see it? On the yeah, shoot it, yeah.
Ahmet ona tamam, driver öldü.
Okay, nice.
Driver öldü. Ona patlatmayalım bence loji. Patlatalım mı? Aa dur. Dur la dur. Loji patlattı mıyım?
Patlat patlat.
Ahmet bizi bir hareket ettirmesin de.
Orada LAV var la, LAV'yi de vur AP ile. Ya shoot him, shoot him.
Abi.
LAV patlamış.
Tamam, LAV patlak ki Ahmet.
Tamam, okey.
Bizim bebe vursun onu. Biz şu tanka gidelim.
Gitmeyelim, gitmeyelim kanka. Burada hub var düşman hub'ı.
Ha öyle mi? Okey.
There's something behind the rock here.
Shoot, shoot, shoot the logi bro.
Okay.
I won't shoot.
No, don't shoot it, don't shoot it.
Ha okey.
You stay away ammo.
Don't give up.
Enemy tank spotted.
Okay. Ahmet solda adam var markımda.
Okay. Musab tank, tank, tank.
Gördüm. Gördüm.
Palet kırıktı.
Bir dakika, görmüyorum. Görmüyorum.
Orada bizi tutuyor.
Gördüm de Ahmet bunu vuramayız ya. Sıçtık ya.
O da bizi vuramaz.
Tamam.
Sekiyor şu an mermiler. Get out and repair.
Tamam benimki geçti geçti geçti.
What?
Get out of the tank and repair the track. If the track is damaged. Musab adam bizi delemiyor.
Tamam sen o...
Adam bizi delemiyor.
Ben onu deliyorum bu arada, sen rahat ol.
How do I repair?
Şu silahçısına da sıkalım değil mi?
Get out
Evet Ahmet, adamın ağzına sıçıyoruz.
Get the Oh shit, I Bu deldi, ben öldüm.
Bu deldi gibi galiba. Tamam, silahçı yerine sıkıyorum Ahmet ha.
Lastiklere diğerine sıkma ya.
Tamam, yo giriyor giriyor, öldüler öldüler, yanıyorlar.
Değil mi?
Aynen.
You repairing?
Nice. Good job guys. Good call outs.
Ay team kiltmiş de orada durmasaydın amına koyayım.
Allah.
<laughs> Patladı mı bu alet?
Çok iyi.
Yanıyor. Bırakıyorum kendilerine yansın, mermi sıkalım mı?
Patladığına emin olun. Ben öldüm.
Sen öldün mü?
Hı. Ben şey senin topa öldüm. <laughs> Öyle.
Öyle mi? Allah cezanı vermesin senin.
Yeah, I think my gunner doesn't see it from the smoke.
I can't see it. I can't see it guys.
Track's almost repaired.
I can't see it bro. A lot of smoke.
Hadi güzelim.
Evet, şuradan bizi izleyen Kanadalılar görüyorum.
You're still in the damage.
Okay, this
Go repair.
Ahmet Kanadalı görüyorum, Kanadalı.
is no good. I will go the long way.
Bizi izleyen Kanadalı görüyorum. Dur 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 dur.
Musab dur bir ya.
Long way.
Machine Gun'la adamı bir tarayayım ya. Adamı görüyorum da neyse.
Brother,
Why did you come here?
no, I can't go there. It doesn't like my engine power doesn't go that much.
O zaman Ahmet şu bizim helikopter.
This
Evet. Bizim helikopter aynen bizim. Tombişliğinden anladık.
Yo, they said watch out for friendly fire. Okay, so be careful. I think we shot some one of our own.
Aa, salaklara bak. Aha gördüm anasını.
Oh! Yedik lan tandemi.
Abi önümüzde direkt tepemizde direkt.
Just go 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 full, go full.
Ha, başka mermisi.
Go full nuts mode.
Sen adama mı sürücü saldın?
Aynen. Taş sürücü ben aldım.
Tamam, main'e götür bizi.
Main'de burada repair station var da. No, that's our guy. Don't shoot.
Ağaçlar. Oğlum çok kötü yerlerdeyiz biz ya.
Evet, çıkartacağım.
Şu tankı güzel bir yere konumlandırmamız lazım. Yani ekranda inan boktan başka bir şey görmüyorum yani. İyi güzel, burada repair varmış. Evet arkadaşlar, şurada kıvrılarak gidenleri görüyorsunuz. Bunlar gavurlar işte, görüyorsunuz. Dört bir yanı sarmış. İki tane gavuru indirdik. Şurada bir tane daha geliyor arkadaşlar. Tam bize sıkacaktı füzeyi, gördünüz mü? Pezevengin evladını. İşte böyle gözünüzü açık tutacaksınız. Arkadaşı da onu iyileştirmeye mi geldi? Arkadaşınızı sikeyim. 55 kişiler burada. Buraya bir tane anti...
Frag Oğlum
Evet.
Shoot, shoot the guy.
Kaç metre? Kaç yüz mü? Öldün mü?
Musab şey üst şeyi vurdun la, şu yukarıdaki inşaat şeyini vurdun.
Ya siktir et, inşaat kurmasınlar oraya bak.
Yo la, sen şeyi vurdun, şunu vurdun. Evet. Aynen, ben onu vuruyorum.
Tamam. Oğlum yo, ben de güzel gözüküyor vallahi.
Azıcık sağa.
İstediğim yere vuruyorum Ahmet.
Tamam o zaman. Ben de şeye vuruyorum dedim.
Adamlar aha şurada orospu çocuğunu gördüm. Bana dürbünle bakıyor. Abi her yerdeler. Şu üstümüzdeki herife söyle de sıksın.
O sık, boş ver, o sıkmasın, o bizim elemanları vuruyor ya.
Şurada adam var. Oo, ağzına verdim mermiyi vallahi. Tam dürbünün etrafından. Furu son sahnesi gibi oldu Ahmet. Amına koymuş. <laughs> İnşallah. Ölmeyiz burada. Sağdan soldan.
Bir
Ben smokların arasına bakıyorum da. Bizim bebe, aha lan şu bizim mi? Bizim Rus bu. Kafaya kilodu geçirdiğine göre. Abi en az 7 kişi falan vurduk bu arada ya arkadaşlar.
Hı
İyi güzel content çıktı ya Ahmet. Bugün paydos erken. Yalnız sıkıntı işte o video duraklatma muhabbeti kalktı mı ne oldu artık anlayamadım. Videoları birleştirmem için biraz bir zaman gidecek gene. Ya şu herifler var ya, şunların arkasında tam smoke atılan yerlerde işte hep adam dolu. Bir de give up da vermiyorlar ya, muhtemelen Ahmet bunların arkadaşları buradalar hala.
hı.
Buraya çok baktık, farklı bir yere bakalım. Burası da adam yok burada. Evet. Arkadaşlar görüyorsunuz. Şehitlerimiz. <laughs> 5 kişi ölmüş la orada.
<laughs>
Aha koşuyorlar.
Abi orası çok.
Şöyle şeyin oğlu. Aha bak yine.
Grenade açıyorlar bize. El bombası atıyor.
Ona el bombası atsın, onu siktir et.
Vur la adamı, boşver.
Oğlum her yer smoke dolu. Bizim çocuğun daha iyi vision'ı var. Aha gördüm.
Yakın.
Tamam, o yaralandı. Yakın o bizim bebe oğlum. Bu nasıl bir kolsuzdan yakındaki adam bile vuramıyor.
Dur dur dur, salla.
Aha bir tane sürüne sürüne gidiyor orospunun oğlu. Aha o da öldü. Bro, you need to shoot better.
Sorry, come again?
Aha aha aha.
Okay. Okay, yeah.
Aha Ahmet, bunlar düşman mı lan? Bunlar şu bizden herhalde.
Okay, we are aware of that. Thanks.
Ne yapıyor oğlum bu salaklar? Burası vallahi çok güzel bir mekan.
Çok kalabalık la, burada öleceğiz bugün.
Ahmet vallahi 15 kişi vurdum ama hani öyle söyleyeyim.
Here with the
Karınca Ahmet soldan şey geliyor, anti tank geliyor.
Vur.
Evin arkasına geçti. Şu evin arkasına. Bro, look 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 my mark. This behind this behind this building.
Vur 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 vur.
Anasını siktiğimin oğlu.
Nice.
got
Adamı şey predictledik gideceği yeri.
Evet. <laughs> Preyim attık adamı.
Oğlum salak mıdır? Rambo gibi eline roket almış yolun ortasına.
Çıkalım mı buradan? Ne yapıyorsun? Ne diyorsun? Geri gidelim bence.
Vallahi kill alınıyor burada yani. İlla araç vuracağız diyorsanız tamam, bana fark etmez.
Bence gidelim. Yo, araç vurmayalım. Sakata girmek.
Bizi vuramıyorlardı zaten. Siz bilirsiniz. İyi kill aldım ben buradan yani.
Gel gidelim gidelim. Sen sağa bakmaya devam et.
Bakıyorum evet, ormanlık alana bakıyorum. Tamir olduk mu sen onu söyle.
Olduk olduk.
İyi tamam. Güzeldi. Buradan ne çıkarttık? Motoru alınmış bir Bradley'im artık. Aha dur, bir tane daha adam var. Gördüm de. Aa geçti artık, geçti.
Sen sık.
Şuradaydı. Motorunu aldığımız bir zırhlı araç vardı. 30 mm 25 mm topa sahip. Bir tane Leopard avladık. Bir tane Logi düşürdük. Sayısız asker vurduk. Güzeldi. Bir tane de helikopter vurduk bak. O çok güzeldi.
Ara, aynen.
Araya güzel kaynadı. Helikopterleri vurmak çok rahat bir iş.
Evet. Yakın uçuyorlar ya enayiler mal gibi.
Ya valla yakından ziyade bir de inerken yavaşlıyorlar. Hiç kaçıramıyorsun yani. Aha bir tane daha helikopter var.
Bizim o.
Bizim mi? Bizim. Duydum ya, sesinden dedim zaten. Önümüzde yol, mayın falan olmasın.
Abi onları sen ben bakayım ya.
Artık o anaların duasıyla.
Anaların
<laughs> Ruslar acaba savaşa giderken dua ediyor mudur oğlum?
ediyordur ya. Hristiyan bunlar işte.
Hangisi daha az bozulmuş mezhep? Bu Rusların Ortodoks muydu Ruslar?
İkisi de çok kötü.
Öyle mi?
Sağa sola bak.
something marked on the left side here.
Yeah, the sniper, but I don't think it's a problem for us.
Left side. Önümüzdeki araç bizim herhalde.
Bizim araç, bizim araç.
Allah'ına kavuşturacaktım az daha da. Aha ta ileride, ta en ileriden araç geçti zırhlı.
Yolun sağında adam düşman var. Tamam vur abi, hallet işte.
Ahmet şu an machine gun'dayım valla.
Tamam. Machine gun sabot arası geçiş yap.
Aynen o araç. Sabota da gerek yoktu o araca da. Yolun soluna bakıyoruz. O bizim Az önceki yerde buraya acayip smoke atmışlar. Burası çok sağ bakayım.
Sağa baksana.
Dedim bebe. Arkadaşlar geçtik ana mermimize. Şu an acayip bir sarı duman atmışlar buraya. Sarı smoke falan aslında bunların her bir rengin anlamı var da. Dur, helikopter bizimmiş. Buraya artık millet işine geldikçe atıyor. Buradan bize mama çıkmayacak gibi ya.
This quietness doesn't like disturb me. I think there's something big will happen. Like we will die or something.
Oğlum ne öleceğiz? Tankı indirdik daha ne? Üzerimize Allah.
Bizim o.
Üzerimize şey mi yığacaklar?
Evet.
Drone bak şu an terörist olsalardı
Sağa baksana, sağa 105'e.
bakıyorum. 105'te bir şey göremedim Ahmet. Helikopter bizim mi?
Bizim.
Helikopter bizim gibi.
Değil. Değil değil, arkamıza iniyor.
Bizi arkamıza iniyor. Arkaya bakıyorum. Göremedim. Helikopter arkamızda.
Üstümüzden geçti. Neyse öne bak, öne.
Duymuyorum Ahmet. Yapacak bir şey yok. Nehirden bir şey gelecek diye bakıyorum da yok. Vallahi şu an temiz, sakin. Ailecek kamp, mangal yapılabilecek bir yer. <laughs> Evet.
Oh, Musab.
Nere? Mark. Bakıyorum.
Check out the 101, 120. Check out 120.
Bana mı diyorsun? Ben de bakayım hadi.
İkiniz de bakın.
Ben ağaç görüyorum Ahmet de.
I really can't see.
Yes.
How is this? Oh, there's a guy right in front of us.
Oh,
879. Enemy.
O enemy mi lan?
No, that's friend. That's friend. Sorry.
Oğlum friend Ahmet o, ben de gördüydüm.
Oh.
fuck.
Oh, that was a misleading. Sorry.
It was your fate bro. We are sorry but you served like a honorable soldier then died to your friend. That's your fate bro. Aha adam Ahmet adam.
Oh, Musab bize roket atıyor.
Atsın roketi bakayım öldürdük mü? Adamı öldüremedim.
I wanna go revive him.
No, don't go.
Son, if you go revive him, there won't be...
It's not important. Musab oraya fragmentation atsana ya.
Atayım. There won't be anyone who will revive you. Adamı görüyorum bu arada.
Vur fragmentation.
Hoppa! O var ya anasını görmüştür.
Fuck ya,
Aha bize roket atacak, göte bak. Göte olan. Vallahi burada piyadeyle de... Allah belanı havaya uçurdular lan şeyi.
Musab bize sağdan LAV sıkıyor. Sağdan LAV sıkıyor arkamızdan.
Hele biz bakıyorum.
Sabot yükle.
Yüklüyorum, nereden sıkıyor? Sağdan geliyor ses.
Check out to south.
Where?
Check out south, guys. It's northwest, northwest, northwest. LAV northwest Musab sağda.
Ama South Mouth değil, onu duydum ben de.
Tamam, northwest, northwest.
North, Northeast.
Yola bak, yola bak, sağa yola bak.
Sağa bakıyorum zaten Ahmet.
Tamam.
Orman gibi yere bakıyorum yani.
Gel karşıda.
Tamam dur dur.
Tamam o mal öldü ya.
Abi sesini ses.
Iska. Çarpacaksın. Güzel. O motoru gitmiş olması lazım o sana.
Arkadan vurunca gitmiyor. Önde onun motoru.
Öyle mi? Aklıma gelmedi. Gerçi önü...
Squad 6, we are chasing and LAV, he got tackled.
Ahmet yoldan gitsene. Yol...
Yoldan gidiyorum.
Yok şu an yeşillik.
Roger
O eleman bizden iki kat hızlı ki.
Çok bizden de 2 kat 3 kat hızlı Musa.
Yani o artık şoförlük konuşacak burada.
Evet.
O adam nereye gitmiştir? Bakayım. O vallahi yukarı öyle mi?
Toprak altına gitti. Toprak altına gitti. Ben... Vur.
Neyi vurayım hani?
Karşıda.
Düz mü bakayım?
Karşıda. Görüyorsun, görüyorsun, görüyorsun.
Ahmet karşı tank yola bak dedin de.
Yolu. Hadi.
Tamam. Oğlum ölmüş ki zaten lan, niye vurayım?
Vur. Vur vur, sık sık. Sık.
Öldü öldü öldü. Sen de ölmedin oğlum, ben de ölmüş adam.
Abi sık işte, ne olacak ya.
Ha bak dağdan atlıyor bir de.
Guy over here.
Fragmentation falan.
Lane.
Ölmüştür o. Oğlum ona niye sıkıyorsun lan? Al ben sıkayım al. Al. Bu helikopter bizim mi? Bu helikopter bizim. Bunlar bence LAV falan oynamayı bilmiyordu, sana bir şey diyeyim mi?
Oynamıyor ya, bilmiyorlar.
Ha şurada. Still alive bro on my mark. Ana seni havaya uçurdum oğlum, özür dilerim. Ülkene tek bir parça şekilde göndermek isterdim.
Hadi la. Bir ateş et
Mermi yüklüyorum Ahmet. Evet. O bebe.
Good job.
O bebe Allah'ına gitmiştir.
Over here, on up here.
Roket dedik. Sağdan. We got hit from right side.
Over there.
The south. Rocket.
Ahmet hala yiyoruz. Tamam roketçinin birini vurdum. Sol üstten yedik.
BMP, make way, make way.
Bize attıkları iyi oldu ya roketi. <laughs> Adamlar roket savaşı yapıyor. Evet. Ahmet sana bir şey diyeyim mi? Muhtemelen bayağı bir killimiz olacak da.
Yeah.
Give up verdiler mi ne yaptılar onu bilmiyorum işte.
Wait, don't move.
Okay, if any infantry squad is available, get on squad 6 and let's go.
Aha bu helikopter bizim değil. Bu helikopter bizim değil. Ahmet helikopter bizim değil. Sağdan geliyor ses. Hadi evladım.
Musab üstümüzden geçti oğlum benim.
Tamam sen rahat ol, dönüyoruz. Ama ağaç var işte. Ağaç var.
Üstümüzde dolaşıyor. BMP, can you see the helicopter?
Ben onu göreceğim bu arada şu an.
Crash land yapmıştı helikopter.
Öyle mi?
Aha.
Ha şimdi bak patladı yanımızda.
Okay, so which squads are going into the vehicles?
On the tree.
Bu sağlam bak şurayı görüyor musunuz arkadaşlar?
Okay.
BMP you're sleeping bro.
Musab öne bak.
Yes.
Tam önümüze bak. Buraya bak. Bizim elemanlar hub'dan çıkar çıkmaz vuruluyormuş.
Evet. Frag yüklüyordum ama machine gun'la kılçık ayıklar gibi, balık ayıklar gibi. Aha bak yürüyorlar Ahmet. Ahmet bir tamam güzel, onu da vurdum.
Bizim hub'ı overrunlıyorlar Musab adamlar.
Tamam Ahmet, ben 4-5 kişi falan vurdum. İyileştiriyorlar, iyileştiriyorlar, geri geliyorlar. Şu an şu markımın arkasında adam var yani bir sürü. Senin ben ananı siktim oğlum. Adam arkadaşını iyileştiriyor. <laughs> Efendim Ahmet.
Musab. Bizim hub'ı kurtarmamız lazım.
Tamam Ahmet. Kurtaralım.
Musab şunu vur, şunu vur. Musab.
Nerede Ahmet?
MG. Prior 284, 284. It's here. Oh, you don't have the depression.
284.
Okay, better luck.
284 mu Ahmet? 284 ha?
The power station is falling though. What are we gonna do?
Ahmet 284'daki helikopter bizim lan.
Okay. Let's go guys. Let's go guys.
Ya buraya bizim tank olarak yapacak başka bir şeyimiz yok Ahmet. En az 30 kişi vurulduk bu arada, en az. Kayıtlarımız güzel. Bayağı iyi content çıktı, ona sevindim ya. Tekte. Allah AP yüklüyorum Ahmet. Amerikalılar olsaydı up diye bağırırdı. Şimdi bağıran Rus yok. Bunlar sessiz.
Ya otomatik autoloader var ya.
Olsun yine de insan bir up der yani.
Musab şu lojiyi vur. E'de. E'de 90'da.
90'da ben taş görüyorum.
Patlamış mı?
Tank görüyorum.
90'a.
Ahmet şey tank diyorum, taş görüyorum. Patlamış mı? Değil, patlamamış.
Musab tatlı.
Al. Onu vurunca bu <laughs>
Oh, that was us by the way. We killed the logi. That's
Evet çok güzeldi abi. Kaç killimiz varmış Ahmet?
30.
Ben sana ne dedim? 30 kill demedim mi Ahmet?
Evet.
Bayağı iyi bir videoydu cidden. Elimize sağlık.